Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Kaan'la Roblox oynayacağız. Murder 15 oyununu oynayacağız. Daha önce Murder'ın farklı bir versiyonunu oynamıştık.
Evet.
Bugün de bunu oynayacağız.
Evet.
Şimdi burayı seçtik. Birazdan oyunumuz başlayacak.
Evet. Arkadaşlar ben bu oyunu çok seviyorum.
Neredesin Kaan? Hı.
Zıplıyorum. Huhu. Biraz sonra oyun başlayacak arkadaşlar.
Acaba Murder ya da Şerif olabilecek miyiz?
Ben kesinlikle ilkten murder olacağım gibi hissettim.
Gel şöyle gidelim.
Herkes şerif.
Olamaz. Aa, herkes şerif olmuş. Ben kendim şerif oldum <laughs> sanmıştım.
Şimdi kapışalım bakalım.
Hadi bakalım.
Ama en sona kalalım, tamam mı?
Hemen ölmezsem yine.
Evet.
Ay, bir kişi öldürdüm. Allah, ne çabuk öldün ya.
Ben seni vurdum.
Sen mi öldürdün Kaan beni?
Evet.
Hani biz en sona kapışacaktık?
Şaka yapmıştım.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? Hemen beni öldürdü. Oyunun en başında. Ben Kaan'ı izleyeyim. Ben oradayım. Ben oradayım. Gördün mü?
Gördüm.
<laughs>
Abo, burada fena kapışmalar olmuş.
Evet.
Ben adamları hiç kimseye bulamadım.
Biri burada. Yukarıda.
Aha. Diyor. Allah.
Zaten ikiniz kalmışsınız Kaan.
İkimiz mi kalmışız?
Evet. Onu öldürürsen.
Kazanacağım.
Evet, sen kazanıyorsun. Hadi bakalım. Yaparsın. Ya öbürü oldu.
Yapamadım.
<laughs>
En ortada kimse yok. Benim en sevdiğim o.
Tamam. Şimdi yeni oyuna başlayacağız bakalım.
Evet. Arkadaşlar ben bu oyunu gerçekten çok seviyorum.
Son 10 saniye.
Evet. Şarkısı da çok güzel.
Kaan gel buraya gidelim.
Tamam. Peşindeyim. Aa, şerif oldum.
Innocent. Aa, Kaan şerif oldu. Ben innocent'im. Kaan senin yanında dolaşacağım ben. <laughs>
Tamam. Gel buradayım.
Acaba murder kim? Sadece bir kişiye bakma şansım var ama onda da innocent çıktı.
Ben burada gizli bölümü ben biliyorum. Anne gel.
Nerede?
Şuradan gir. Şu merdivenden çık.
Yukarıya çıktı. Kaan ben öldüm.
Allah, burada biri ölmüş.
Beni öldürdü.
Aha murder, aha murder.
Hadi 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 Kaan. Nereye gitti?
Kaçtı adam bir. Allah!
Allah Kaan gitti.
Adam da görünmezlik var.
Birisi senin tabancasını alsa.
Anne adamda görünmezlik var.
<laughs> Galiba aynen.
Ben burada.
<laughs> Aynen.
O Murder Victory.
Murder kazandı.
Tamam.
Kaan beni yakalayamaz. Kaan beni yakalayamaz.
Yakalayacağım.
Ya yine innocent'im Kaan.
Aha ebe yakaladım.
<laughs> Hadi gel beraber saklanalım.
Gel. Gel ben bir yer biliyorum.
Nereye gittin?
Beni takip et.
Geliyorum.
Buradan dön. Sonra dümdüz yürü. Sonra şuradan yana dön.
Tamam. Buraya mı gireceğiz?
Buraya gir. Bak. Top.
Ben de yanına geleyim. Allah. Kaan neredesin? Gördüm Kaan'ı. Saklanıyoruz arkadaşlar. Bizi bulamazlar inşallah.
Evet.
<laughs> Kaan sen innocent'sin tabii. Başkasına denerdik. <laughs>
Ver bana deneyelim. Gel bak.
Hadi çıkalım mı?
Çıkalım gel. Bak burada havalandırma var.
Nerede?
Burada.
Aa evet. Oradan da gidiliyor mu?
Gel. Gidiliyor tabii ki de.
Haydi gidelim. Bizi bulamaz ki.
Kadam.
Murder bulamaz.
Oho bir.
Aa, Şerif Victoria oldu. Sen beni yakalayamazsın. Yine innocent'im. Sen de mi? Hadi gel.
Ya bu sefer dolaşalım.
Dolaşalım.
Anne gel. Hop.
Ya <laughs> birisi şey attı, bomba attı bana.
Gel. Ne bak ben de şey.
Bu kimmiş bakalım. Aa, Şerif mi burada? Sanki bir silah sesi duydum.
Innocent adam. Adam innocent çıktı.
Evet.
Şu innocent. Şu. Şu innocent. Anne gel. Havuzda yüzelim.
Aa, çok karışık burası, çok kalabalık.
Gel havuza atla.
<laughs> Murder vallahi bıçağını bir çıkarsa tamam.
Anne.
Efendim anneciğim.
Bir yer adam ninja özelliği var galiba.
Ah, Kaan. Kaan Murder burada. Sana benzeyen bir karakter.
Aa gördüm.
Hey, ay öldüm sandım ya. Aşağı <laughs> düşmüşüm, öldüm sandım.
Kaçtım.
Hadi Şerif öldür. Allah Allah Allah. Kaçmam lazım.
Öldüremez ki, öldüremez ki.
Aa, Şerif öldürdü. <laughs>
Uhu.
Ben yukarılara çıktım. Aha, Şerif oldum.
Şerif oldum İlk defa.
Evet.
Ben innocent'im anne.
Acaba Murder kim?
Ben televizyonun arkasına gittim. Anne bak
Kaan Murder'ı görürsen bana söyle.
ben burada gizli bölme biliyorum. Gel bak buradayım.
Ama benim saklanmamam gerekiyor. Ben Murder'ım. Şerifim. <laughs> Murder'ım demişim.
<laughs> Sen burada kafayı takmışsın.
Evet. Acaba kim? Murder.
Ben televizyon içine gittim.
Kaan görürsen söyle, tamam mı Murder'ı?
Tamam.
Hiç ortalıkta yok, görünmüyor. Bir bıçağını falan çıkarsa
Murder galiba Murder kendi murder olduğunu bilmiyor.
<laughs> olabilir. Buradan gözetleyelim. <laughs> Düştüm.
Sinirdiler mi?
Yo, ben kendim atladım düştüm. Kaan nerede bu murder ya? Ya şerif oldu, murder yok ortada.
Evet, senin şansı görüyor musun?
Vallahi ya.
Senin şansın bu kadar olur.
<laughs> Bu mu yoksa?
Bir tane adamın
Yok.
yani şerif taban çıkart. Kim bıçağını çıkartıp aha bu şerifmiş.
Hayır, o çıkarsın önce bıçağını, ben ondan sonra çıkartacağım. Ama korkuyor sanırım ya da dediğin gibi murder olduğunun farkında değil. Ya da saklanıyor.
Evet.
Hadi çık artık ortaya.
Benim 5 tane param var. Anne.
Benim 3 olmuş. 3 tane toplamışım.
Ben 6 tane toplamışım.
Şimdi 4 oldu. Kan kimse de kalmadı burada doğru düzgün. Nerede bu murder ya? Bir şerif olduk.
Allah.
Sanki bir bıçak sesi mi duydum? Aa, gördüm, gördüm.
Aha. Kaç.
Yes be!
Daha ben vurduğunu bile göremedim.
<laughs> Victor oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben vurdum.
Nasıl öldürdüm ama Kaan?
Gördüm.
<laughs>
Güzel vurdum da ben senin vurduğunu görmedim.
İşte ben öyle yaparım Kaan. Ya herkes murder olmuş ya.
Herkes murder, herkes.
Ben de murder oldum diye sevinmiştim yine.
Bak anne bende bak hayalet gücü var. Hayalet olacağım.
Gizleniyor musun sen öyle? Herkes murder oldu arkadaşlar.
Vay be. Adam bildiğim beni öldürdü. Ben öldüm.
Aha.
Görüşürüz, ben öldüm anne.
Bir kişiyi öldürdüm de.
Anne ben öldüm.
Öldün mü? Ne çabuk öldün.
Adamlar beni fırlattı. Öldürdü.
Neredeler acaba diğerleri?
Bu adam murder olduğunu bilmiyor.
Kaan. Bu ne arkadaş ya? Victory, victory. <laughs>
Bana güzel oynamaya başladı.
Kaan. Kork benden Kaan. Şöyle bir yerlere ben saklanayım. Şöyle durayım. <laughs>
Buraya çıkamaz ki. Anne bak ben nereye çıktım.
Öldürdüm. Bir kişiyi öldürdüm.
Ben bir o kadar güzel bir yere çıktım ki.
Şu an bu benim murder olduğumu gördü sanırım, zıplaya zıplaya gidiyor.
Anne sen beni gördün mü?
Görmedim.
Yukarıya bak yukarıya.
Hı?
Yukarıya bak yukarıya.
Yukarı mı çıktın?
Akan. Şerif, Şerif. Silah sesi duydum. Nerede? Gördün mü?
Nasıl? Ben görünce Şerif'i öldüreceğim değil mi?
Burada biri var.
Affetmem.
O sen miydin? Kaan seni vurmuşum. O sen miydin? <laughs> Kaan'ı vurmuşum arkadaşlar ya. Ama o da şerif olduğunda beni vurmuştu.
Oh canıma değsin.
<gasps> Ya olamaz ya.
Oh canıma değsin.
Kaan, bu sefer Victory olamadım.
Canıma değsin.
Şerif öldürdü beni. Şerif neredeydi ki?
Nananın.
Ben Şerif'i görmedim.
Şerif önündeydi.
Görmedim ben Şerif'i.
Şerif önündeki Şerif'i nasıl göremiyor?
Şerif beni öldürdü. Of ya. Murder olduğumda da keşke Victory olsaydım.
Evet.
Ama bir kere daha bence olurum Murder ben.
Ben bir kere daha olur.
Ya da Kaan mı olur? O da beni hemen öldürürse.
Bence şimdi ben sizin ikisini öldüreceğim.
<laughs> Kaan şerif oldu arkadaşlar.
Püh.
Ben yine innocent.
Seni vuracağım bu sefer.
Neredesin?
Yani şu an arkandayım.
Arkamda mı?
Tata.
Kaan gel. Ben senin peşinde dolanayım da. Sen eğer ölürsen falan silahını alırım.
Öldüreyim mi?
Hayır.
<laughs> Şaka yaptım.
Sen şerifsin. Bizi koruman gerekiyor.
Hadi o zaman ben kaçak. Siz sana orada iyi ölmeler.
Geliyorum arkandan. Senin peşini bırakır mıyım?
Hop.
Neredesin?
Öldüm.
Nerede öldün? Allah ben de öldüm. Silahını almak istiyordum ama ya.
Alamadı ki.
Öldük hemen. Kaan nasıl oldu bu? Hemen öldük.
Evet.
Sen şerifken böyle olmazdın.
Evet.
Çok çabuk öldün. Of Kaan, of.
Anne, ben bıçaklarıma bakmaktan başka bir şey yapmak istemiyorum ya.
Kaan ben şunlardan deneyeceğim. <laughs> Kaan'a gülüyorum ben. Sen nasıl ölürsün Kaan?
Hadi ikimiz de aynı şeyi yapalım.
Tamam. Kaan sen nasıl ölürsün Kaan ya? Çok komiksin Kaan. <laughs> Başka neler var? Ne yapabiliriz? Anlamadım. Nasıl oldu bu? <laughs> Anlamadık değil mi Kaan?
Ben sana el salladım.
Ben de sana el sallayayım dur. Merhaba Kaan. Merhaba. <laughs>
Böyle yaptım ben de.
Şerif Victor oldu. Senin silahını alan kişi.
Evet.
Murder öldürmüş Kaan.
Bir kere daha murder olmak istiyorum.
Artık bir yere de ben olayım.
Hayır, ben olacağım.
Hayır, ben olacağım.
Ben olacağım, ben olacağım.
Ben olacağım, ben olacağım.
Murder, ben olacağım, murder, ben olacağım.
Ben olacağım.
Ya da ben şerif olayım, sen murder ol.
Ama ben sneak olarak seni öldüreceğim çaktırmadan.
Şerif oldum. Olamaz ya. <laughs> Söylediğimiz oldu, şaka gibi. Başka bir şey istesek olurmuş Kaan. Kaan, neredesin Kaan? Allah. Kaan, seni hemen öldüreyim mi? Ya da sen herkesi öldür. En son mu biz kapışsak, ne yapsak?
Bence de. Bence de.
Ben seni şimdi öldürmeyeceğim Kaan. Sen şimdi kafana göre takıl. En son kapışalım. Ama bak sakın öldürme beni, tamam mı?
Tamam.
En son kapışacağız dedik. Bak ben de seni öldürmüyorum. <laughs>
Kardeşim gel buraya.
Kaan bak burada da birileri var.
Anne ben niye normal?
Kaan sakın beni öldürme yanlışlıkla falan. Dikkat et. Ben burada durayım da.
Anne çekil oradan, bak seni buldum ha.
Ben şöyle sandalyeye oturayım. <laughs>
O senin keyfin rahat.
Evet, bekliyorum seni, hadi.
Anne ben yaklaşınca öldüremiyorum ama.
Neden?
Kardeşim gelir misin?
Ya bu şerif nerede ya? <laughs> Bu şerif kim acaba ya? Murder böyle dolanıyor rahat rahat. Kaan. <laughs> Geleyim mi?
Bence de. Gelirsen fırlatırım.
Hayır, en son kapışacağız dedik.
Anne en uzaktan adam öldürdüm ha.
Aferin.
Nerede? Neredeler?
Bak Kaan, burada var birileri.
Ben orada iki kişiyi öldürdüm.
Gördün mü? Bak burada birileri var. Sen gördün mü? Bak burada da var.
Oğlum geliyorum, geliyorum, geleyim.
Kaan burada 3 kişi var sanırım. İçeride de var.
Geliyorum.
Bak aralarda da var. Bak aralarda.
Bay bay. Adamın oraya gideceğini nasıl tahmin ettim ama. Değil mi?
Hı? Kaç kişi kaldı?
Adam.
Bitti mi acaba?
Dur daha bitmedi. Daha bir sürü kişi var.
Emin misin?
Eminim.
Dur bakalım. Aa, Kaan burada biri var. Gel gel, biraz önce öldürdüğün yerde. Bak bak bak.
Gördüm. Biliyorum zaten orada olduğunu. Başka kimse yok. Hadi kapışalım.
Emin misin? Emin misin olmadığına? Bak ben daha silahımı çıkartmadım. Hemen atma. Aha Kaan burada biri daha var.
Az kalsın seni öldürüyordum.
Kaan burada biri daha var. Sakın bana öldürme.
Tamam.
Git onu öldür.
Ya, kaçma kardeş. Kardeşim ne? Hani onu bir yerde bir durdursana. Hoppala.
Tamam.
Aha bir kişi daha var.
Nerede? Aa evet. Bitti dedikçe çıkıyorlar ya. Hadi Kaan.
Kardeşim. Kardeşim. Öyle kaçarak.
Aa içeride de var Kaan. Dışarıda da mı varmış?
Yok artık.
Burada benim yanımda bir kişi daha var. Ben onu diyorsun sandım.
Aa sen tek kalmışsın.
Gel gel burada burada. Gel içeride içeride. Bak bak burada. Kaan sakın beni öldürme. Bir kişi kaldı. Hadi onu da öldür. Sakın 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 bana atma. Kaan sakın bana atma.
Kıl payı kurtardın ha.
Öldürdün mü?
Öldüremedim.
Hadi hadi.
Adam kıl payı kurtarıyor.
Nerede bu?
Bir bulsana. Aha buldu.
Ben de bakıyorum. Buldun mu?
Nereye gitti adam gitti.
Ben nasıl Victory oldum? Ben seni öldürmedim ki. Vallahi öldürmedim.
Adam o zaman saniye bitti.
Silahımı... Olabilir, bilmiyorum. Ben çünkü silahımı bile çıkartmadım. Seni bekliyordum.
Püh.
<laughs> Ama ben Victory oldum.
Püh.
Hiçbir şey yapmadan.
Püh sana.
<laughs> Kaan ya.
Sana püh gerçekten.
Sen o kadar kişiyi öldür. Ama Victory ben oldum.
Çünkü şey olmadı.
<laughs> Ya kapışacaktık ya. Tüh, galiba süre bitti ve Victory ben oldum. Kaan gördün mü?
Gördüm. Ben kaçak.
Kaçma kaçma. Neredesin sen? Ya ben bu şeyi de sevmiyorum parkurda ya. Çok karışık. Şu sen misin değilsin. Hop.
Şerif'in tabancasını alayım da seni bir güzel öldüreyim.
İki kişiyi öldürdüm Kaan.
De seni şu an görüyorum. Orada toplantı var galiba anne.
Galiba. Neredeler?
Arkadaşlar annem iki kere murder oldu. Şansı görüyor musunuz?
Evet. İki kere de şerif mi oldum?
İki kere de şerif. Anne şerifin tabancasını aldılar.
Ah. Ya. Olamaz ya. İki kere murder oldum. İkisinde de öldüm ya. Ama öbüründe de yine buydu sanırım şerif.
Evet.
Değil mi? O zaman da bu öldürmüştü beni.
Anne bu adam bir hile açmış gibi.
Bilmiyorum. İki seferdir o öldürüyor beni, şerif oluyor ya.
Evet. İnşallah şimdi de ben murder olurum.
Şerifken Victory oldum ama murderken olamadım arkadaşlar.
Evet, sende bir böyle bir şans var.
Bence bir kere daha murder olurum ben ya.
Artık bir kere de ben olayım.
Bir kere daha ben olursam artık Kaan bayılır herhalde. <laughs> Ya hepimiz şerif olduk.
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
Dördümüz seni öldüreceğiz. Anne.
Yine Victor olacağım.
Anne.
Kaan Victor olacağım. Duydun mu?
Duydum. Bye.
Kaan beni öldürme hemen.
Bak ben sana ateş etmiyorum. Ya. Kim o ya? Kim vardı ki orada ya?
Aa, anne şu, anne şu, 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 şu.
Of. Olamaz ya.
Anne, anne, hani Victor olacaktı?
Efendim. Ama oradaki öldürdü. Ben orada birinin olduğunu görmedim bile. Kaan murder olur muyum sence yine?
Yok, artık da ikincide, birincide oldun murder. Artık ikincide olmasın.
Üçüncü olacak eğer olursam. İki kere murder oldum.
Ben de murder olsam 2-2 berabere.
Evet.
Bakalım işe.
Bence ben olacağım.
Herkesi kapatıyorum. Şeyimi de yapıyorum sadece.
Bu sefer de ben murder olayım, sen şerif ol. Olur mu acaba? Geçen biraz önce tersi olmuştu.
Ben.
Bakalım ne olacak? Innocent sen. Kaan da innocent oldu arkadaşlar. Bu sefer hiçbir şey olamadık.
Anne gel, ben bir yer biliyorum, gel.
Bir dakika. Şu neymiş bakalım. Ya innocentmiş. Murder'a denk gelmedi. Neredesin?
Bak şimdi dönüyorum.
Nereye gidelim?
Gel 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 gel. Ben bir yerde gizli bölme biliyorum. Bak.
Nereye girdin? Televizyona mı girdin? Kaan bu ne? <laughs> Arkadaşlar televizyonun içine girdik. Kaan sen nereden öğrendin bunu?
Bir tane adamdan öğrendim.
Aa, çok güzelmiş. Burada bizi bulamazlar. <laughs> Bildiği televizyonun içindeyiz.
Televizyonlardan haber yapalım mı şimdi?
<laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Acaba Murder bizi bulabilecek mi? <laughs>
Hadi gel çıkalım.
Hadi çıkalım.
Oy, yanlış yerden çıkmışım.
Aa Kaan burada ölenler olmuş. Murder kim acaba? Aa, şu şerif mi?
Aha, hepsini şerif olarak öldüren.
Aa, öldüm ben.
Ben ölmedim.
Kaan dikkat et.
Tamam ben televizyon.
Kaan bak burada burada. Murder burada bak.
Bak hep o şerif olup seni öldüren.
Şerif de burada. Sen neredesin, öldün mü?
Ölmedim. Televizyon içindeyim.
Kaan bak Şerif burada, ölürse ben sana söylerim.
Öldü. Öldü bile.
Silahını alabilirsin. Çıkıp da.
Haydi Allah.
Aldın mı?
Başkası almış.
Ya.
Şu an heyecanlı.
Galiba bu Murder Victory olacak. Evet. Aa, evet beni öldüren değil mi bu?
Evet.
Yine aynı kişi. Sen bakmayacaksın.
Belli oldu senin.
Şerif.
Kaan. Tam tersi oldu vallahi dediğimizin. <laughs> Kaan ne söylersek oluyor gerçekten.
İkisini öldüreceğim. Evet. <laughs> Hayret.
Ama Kaan beni öldürme. Ben seni öldürmemiştim. Ben de önce bir öldüreyim, tamam mı?
Tamam. Bak benim çıktığım yerde de bayağı kişi var.
Oo, burada bayağı birileri var.
Allah. Ne yaptın?
Ben seni mi öldürdüm?
Ne yaptın? Ne yaptın?
Özür dilerim. Valla ben adamı öldürmeye çalışıyordum. Özür dilerim anneciğim.
İnşallah sen de ölürsün.
Özür dilerim anneciğim.
Kabul etmiyorum.
Ama adamı öldürecektim. Sen de yanındaydın. Yanlışlıkla. Allah.
Oh canıma değsin. Oh canıma değsin.
Ya arkadaşlar üçüncü sefer murder oldum. Üçüncüsünde de yine Victor olamadım ya.
Oh canıma değsin.
Ama anneciğim gerçekten ben yanındaki adamı öldürmeye çalışıyordum. Sana da geldim.
O zaman dikkat edecektim.
Özür dilerim gerçekten.
Ben seni öldüreceğim.
<laughs>
Ama
Sen ne oldun? Innocent olduk arkadaşlar.
çıldıracağım artık.
Kaan galiba şans bugün benden yana, hep murder ben oluyorum.
Çıldıracağım.
Neredesin? Yanına geleyim. Sen yine burada gizli yerler biliyorsundur.
Biliyorum ve girdim.
Kaan. Murder burada. Allah.
Hadi o zaman sana görüşürüz diyelim.
Ben böyle zıplaya zıplaya gidiyorum. <laughs> Ya.
Hadi sana bay bay diyelim.
Sen neredesin? Hı. Çabuk öldüm.
Ben yerimden çıktım.
Görüyorum şu an seni, izliyorum.
Adam herkese öldürüyor, pro adam.
Vallahi. Şerif öldü mü acaba?
Adam nerede ben?
Şerif'in silahı.
Ben adamı göremiyorum.
Ay ben oradayım, kendimi gördüm.
Kendini al.
Ah, ben buradayım.
Murder kimden? Aha aha aha. Aha hepsini öldüren çocuk.
Ne oldu? Yine mi o olmuş?
Hayır öldü.
Öldü mü? Kaan bak murder orada, dikkat et.
Bak. Allah görmemiştim.
Dikkat et.
Vay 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 koç.
Aa, Şerif'in silahı orada, alabilecek misin?
Başkası aldı. Oo adam pro.
Oo, öldürdüler. Evet. Kaan son kez oynuyoruz, tamam mı?
Tamam.
Bakalım ne çıkacağız.
Ya inşallah burada olurum.
Ben olacağım, ben olacağım. <laughs> Hayır, hayır ben olacağım.
Ben alacağım. Hayır ben alacağım ben.
<laughs> Ben olacağım.
Artık 3 oldum. 4 olursan da yani sana yok artık.
<laughs> Ben olacağım, ben olacağım. Ben murder olmak istiyorum.
Hayır ben artık ben.
<laughs> Arkadaşlar bu son oyunumuz. Bakalım ne olacağız? Ya da innocent de olabiliriz ya. Bilmiyorum ki. Umarım innocent olmayız.
Sen şerif ol ben murder olayım.
Bir şey olalım da. Yani murder ya da şerif.
En iyisi ama murder. Değil mi?
Bakalım. Şimdi belli olacak.
Ben duvara bakıyorum baksana.
Kaan. Ne olacağız acaba?
Ben şöyle gözümü kapatayım.
Son oyunumuz.
Ya olamaz arkadaşlar ya. İkimiz de innocent olduk.
Bir tur daha oynayalım. Bana ne, bana ne.
Bu son dedik anneciğim. Şerif'in tabancasını falan almaya çalışalım. <gasps> Murder bu. Murder bu. Bu.
Oo, o zaman.
Murder o, gördüm.
Aha, benim yanıma doğru geliyor. Aha.
Yazmış zaten, murder diye yazdı.
Benim yanıma doğru geliyor.
Kaan kaç kaç kaç. Öldün mü? Ya Kaan ya.
Bana ne, bir tur daha oynayalım. Bana ne, bana ne, bana ne.
Aha, ya ben de öldüm. Hayır, bu son demiştik anneciğim.
Bana ne. Haksızlık.
Hayır, bu son demiştik. Innocent olduk. Yapacak bir şey yok.
Evet.
<laughs> Neredesin Kaan? Buldum seni. Buldum Kaan seni. Şimdi arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim, tamam mı?
Tamam.
Yanıma gel bakalım.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.